Hani zaten öyle bir yanlışlık varsa otomatikman vergi hukukunda da geçiyor. Hani vergilendirme hatası olarak düzeltiliyor.
Evet. Ee, o tabloda yazılı e, devletin belirlediği e, vergiyi e, hepsini birden istemiyor. İki taksitte alıyor. E, yarısını Ocak'ta yatıracaksın diyor. Yarısını Temmuz'da yatıracaksın diyor. Yani önümüzdeki ay hazırlanalım, değil mi? Motorlu taşıtı olanlar Ocak'ta bir yarısını tabloda ne çıkarsa şansımıza onun yarısını bayılacağız yani. E, şimdiden şey paraları hazırlamaya başlayabiliriz yani. Ee, ikinci vergiye geliyoruz.
Evet hocam, e, veraset ve intikal vergisi. Motor taşıtlar vergisi de hani bir şey hatırlatmak gerekirse hocam bahsetti. E, kayıt ve tescille vergi yükümlülüğü doğuyor. Yani kayıt ve tescil ettirmezseniz motorlu taşıtı sonuçta ne yapmıyorsunuz? Motor taşıtlar vergisi mükellefi olmuyorsunuz. Evet hocam, ikinci vergimiz veraset ve intikal vergisi. Aslında bu da iki vergiden oluşan bir vergi. İşin veraset kısmı var ve intikal kısmı var. Ee, kısaca hocam bu verginin konusu, mükellefi ve işleyişi hakkında e, neler söyleyebiliriz?
Evet. Ee, bunun içerisinde de aslında adından da e, anlayabileceğimiz gibi e, aslında iki tane vergi var. E, tek vergi kanunu bu. Eski bir vergi kanunu. E, içinde iki farklı şeyi, vergiyi barındırıyor. Bu tabloda da e, ayırdığımız gibi. E, veraset vergisi, intikal vergisi diye ikiye ayırmışız. İkisinin arasında dedik ki servet transferi dedik. Ee, diğer iki konuşacağımız vergi, vergide servete sahip olmak söz konusu. Burada ise servetin bir kişiden bir başka kişiye geçmesi e, olayı var. Bundan dolayı e, şey yapıyor, devlet vergi alıyor. İkisinin arasındaki fark ne olabilir acaba? Veraset vergisi ne zaman ödenir, intikal vergisi ne zaman ödenir?
Ölü ve sağ değil mi?
Efendim?
Yani bir kişi öldüğünde miras bırakıyorsa veraset oluyor.
Ha, veraset o zaman.
Ölmeden ölmeden önce bağış falan yapıyorsa o da intikal.
Ha, şu sağlar arası e, bir kişiden bir kişiye mal intikal ederse peşinizi bırakmıyor, intikal vergisi alırım diyor devlet. Bunun en klasik örneği bağıştır. Dedesi torununa, üniversiteyi bitirir torun. Ne bağışlar? Dede torununa, zaten daha önce söylemiştir, bir gıcır gıcır araba sana der. O zaman ödenen vergi.
Ee, şurada bir ölüm olayı var. Ee, ölüm olayı e, üzerine ölen kişinin mal varlığının işte mirasçıları kimse onlara e, kalması e, esnasında e, ödenen vergi, işte vasiyet, bilmem ölüme bağlı tasarruflar e, filan. Bir iki e, şeyi var demek ki bunun. E, burada birazcık daha vergiyi kim ödüyor? E, onunla alakalı. Yani yabancılar, Türkler, işte e, e, bu bir mal Türk'ten yabancıya intikal edebilir, yabancıdan Türkiye'ye intikal edebilir filan, bunların hepsini vergilendiriyor muyuz diye bakınca şey çok geniş. Kanunun kapsamı öyle bir geniş tutmuş ki yani dünyanın öbür bucağındaki bir mal intikalini bile e, bir Türkiye intikalse veya bir Türk'ten bir başka kim olursa olsun ona intikalse vergi kapsamındadır diyor. Türkiye'de ben bunun vergisini istiyorum diyor. Şu mülkilikle bir kere Türkiye içinde olan bir mal, mal, para, e, gayrimenkul, bilmem araç, Türkiye içindeki bir mal intikali ise kimden kime olursa olsun, Türk'ten Türkiye, yabancıdan Türkiye, hepsinin vergisini isterim diyor. Şurada ise şeye bakmış, o demin söylediğim, başta söylediğim e, şeye bakıyor, e, tabiyete bakıyor. Türkse diyor, Türk'ten bir başkasına, yabancıya intikalse vergilendiririm. Yabancıdan Türkiye intikalse vergilendiririm. Yani dünyanın neresinde olursa olsun artık Türkler her tarafa yayıldı zaten. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin her tarafta Türk çalışan, lokanta açmış bilmem ne, oralı insanlarla evlenmiş filan. Onun için e, tabii o dışarıdaki intikalleri yakalayabilir miyiz, tespit edebilir miyiz? İşin orası da bir başka mesele ama bizim kanun hepsini kapsamı altına alıyor. Türkiye'de vergiye tabidir diyor. Muafiyet istisna, e, deminki şeyde de motorlu taşıtlarda da söyledik. Yine bakıyoruz, yine benzeri muafiyetlerin, istisnaların olduğunu görüyoruz. Kamuya bir şey kalmışsa, e, dernekler, siyasi partiler, bunlar kamu, bunlar kamu yararına çalışan e, kurumlar, kuruluşlar vergi ödemezler. İşte bilimi, kültürümüz, sanatı, e, bilim vakfı, araştırma vakfı, oraya bir şey bağışlamışsanız, şey yapmışsanız, miras kalmışsa ödemezler. Yine elçiler bakın çıkıyor karşımıza, diplomatlar çıkıyor. Diplomatlar, burada da kıyak var diplomatlara çoğu vergide olduğu gibi. Ee, onlara bir şey kalmışsa yok diyor, senden veraset ve intikal vergisi de istemiyorum. Hepsini güle güle harca e, ye diyoruz diplomat için. E, muafiyetle istisna arasındaki fark nedir? İki başlık altında saymışız.
Biri kurumlardan, öbürü kişilerden diye söylüyorum. Yani gerçek ve tüzel kişiler olarak ayırabilir miyim?
Kurum kişi. Kurum kişi. Ee, ikisi de birbirine yakın değil mi? Kurum kişi. İkisi de kişidir. Biri gerçek kişidir, biri tüzel kişidir. Şurası odur. Burada kurumlar, kişiler var. Muafiyet olur. Öbürü istisna e, konu. Bir konunun vergi dışında bırakılması söz konusuysa istisna olur. E, kişinin e, muafiyet olur. İşte yani ölene ait bilmem bir takım eşyalar demiş. E, murise ait e, hatıra eşyalar, onun tablosu, kılıcı, madalyası, e, bunu e, kalanları, mirasçıları saklayacaklar yani hatıra olarak. Bundan vergi istemiyorum diyor. Şu önemli bir istisna, e, kalan e, servetin değerinin şu kadarı vergi dışında. iki bin on iki yılı rakamlarını e, koymuşuz buraya. yüz otuz bin lira, iki yüz altmış bir bin lira. E, çocuk e, ve eş kalmışsa her biri yüz otuz bin lira, bu iki bin on iki yılında kalmışsa her biri için yüz otuz bin liralık kısmı kalan mirasın vergi dışında. Sadece eş kalmışsa şeyi yükseltiyor, miktarı yükseltiyor. iki yüz altmış bir bin lirası vergi dışında diyor. Bayağı iyi bir rakam e, yani bu kısımdan diyor vergi almayacağım e, diyor. E, şey, ivazsız bir intikalse miras şunlar miras, o zaman üç bin liraya düşünüyor. Bir bağış falansa istisna kısmı üç bin liraya düşürüyor. O ufak. Bir de şurada örf ve adete göre verilmesi muhtat bulunan hediye, cihaz, e, drahoma filan diye de bir şey vardır burada devamında, değil mi, değil mi hocam? Drahomayı duyan var mı? Drahoma alırsanız o da vergi dışındadır. Drahoma e, Yahudi, e, bir Yahudi ile evlendiğiniz takdirde kız babası mı verir, oğlan babası mı verir? Ha?
Kız babası verir hocam.
Kız babası. Hemen sen bizdeki adetleri hatırladın tabii. Kız babası diyorsun ama orada tam tersi. Orada oğlan babası. E, pardon, pardon karıştırıyoruz. Bizdeki evliliklerde oğlan babası verir de Yahudilerde kız babası veriyor. Doğru, bravo. Ee, yani bir Yahudi kızla e, evlendiğin takdirde o evlilikle birlikte ciddi bir drahoma alacaksın. Ondan sermaye filan yapıp ondan çoğu vakit iş kurmana filan e, iş e, yapmayı çok önemsedikleri için o parayla iş kurdurtturuyorlar filan. Ondan sonra gül gibi geçinip gideceksin yani. Öyle bir öyle bir şey. Ee, şuraya koymasak da böyle bir şey de var, istisna da var. Yani böyle bir şey yaparsanız e, vergisi yok. Ee, bir, bu şey kanun da onu desteklemiş.
Ee, matrahı nedir? Ee, yani e, vergiyi neyin üzerine hesaplayacağız? Yani bu tabii kalan mal, mülk, e, ev midir, arsa mıdır, şirket mi kaldı ölenden, e, e, o neyse e, işte emlaksa e, onun değeri nasıl belirlenecek, bilmem gemi ise nasıl belirlenecek, hepsini şey kanunda detaylı bir şekilde bunları şey yapmış. Bunlar dikkate alınarak kaç para bana kaldı arkadaş, bunun parasal değerini bunlara göre hesaplanacak. Matrah böyle bulunacak. Oranlara gelince ikili bir tarife var burada. Çift yönlü tarife mi deniyor şeyde e, e, vergi hukukunda buna verilen isim? İki e, yönlü e, tarife. Bir veraset için, bir ivazsız intikal için. E, şurası miras birden ona kadar çıkıyor. Artan oranlı bir tarife. Yani vergi hukukunda başka artan oranlı tarife nerede vardır?
Gelir vergisi.
Gelir vergisinde vardır. Bu da ikinci artan oranlı tarifemiz. Ee, burada e, verasette birden ona çık ona kadar çıkıyor. İşte şu kadarı için şu kadar, bu kadarı için bu kadar diye bu e, mevcut matrah. Ondan sonra e, ivazsız intikal olunca onu e, artırmış. Onun miktarları daha fazla. Yani e, burada biraz daha kolay şey mal edinimi söz konusu diye yüksek tutmuş. Bir de şurada yakınlar arasında kalırsa e, yarısı uygulanır. Şu e, şey ivazsız, e, ivazsız mal intikali e, ana baba çocuklar arasında ise yarısı uygulanır diye burada bir kolaylık e, koymuş. Oranlar e, böyle. E, burada e, ne kadar zaman içerisinde beyanname verilecek, ödenecek? Bu beyan üzerine e, ödenen bir vergi e, ana kural olarak. Yani kural olarak dört ay bu ölüm Türkiye'de gerçekleşmişse filan, işte ölüm yurt dışındaysa altı ay, sekiz ay gibi birazcık daha onu süreleri şey yapıyor, kanun uzatıyor. Kural olarak ama Türkiye'deki ölüm olaylarında ölüm tarihinden itibaren dört ay içinde mirasçıların beyanname verip e, veraset ve intikal vergilerini tahakkuk ettirmeleri lazım. Ödemesi çok kıyak. Yani adı var kendi yok vergisi diye e, nitelendirdim ben kitapta bu veraset ve intikal vergisini. Çünkü yani bindelerle ölçülecek şekilde toplam şey e, vergi gelirleri içerisinde o emlak vergisi vardır, motor taşıtlar vergisi bir parça vardır. Bu hiç yok gibi bir şey. Veraset ve intikal vergisinden ne kadar topluyoruz diye baktığınız vakit yani bindelerle ölçülecek bir şey. Onun için Ee, şeyde de o e, kıyağı bu ödeme durumunda da görüyorsunuz. Bakın yani bu şekilde hesaplanan vergi diyor ki üç yılda ödeyeceksin. Ondan sonra her yıl iki taksite bölerek ödeyeceksin. Yani müthiş bir kolaylık. Ödemede de müthiş bir kolaylık var. Yani o üç kuruş hesaplanan vergi de bu üç yıl içerisinde zaten kuşa dönüyor filan diye şey yapabiliriz. Bir stopaj yoluyla alınan hali var. Bu intikal kısmı, bu at yarışı oynadınız, para kazandınız. Bilmem spor toto oynadınız, para kazandınız. E, para size ödenirken yüzde on stopaj var. Bir burada stopaj yoluyla şey yapılıyor, vergi e, alınıyor. Kural olarak beyan. Evet hocam geldik. E,
Aslında veraset ve intikal vergisine başlarken şey diyecektim, onu unuttum hocam. Programlarımızın başında siz şey demiştiniz, Benjamin Franklin'in bir sözü var. Hayatta iki şeyden kaçış yok. Biri ölüm, biri vergi. Aslında o zaman ölüm ve vergi nerede birleşiyormuş? Veraset ve intikal vergisinin evet. Özellikle veraset kısmında ne yapıyor? Ölüm ve vergi birleşiyor. Evet hocam, son vergimiz olan e, emlak vergisine geldik. E, emlak vergisi aslında motor taşıtlar vergisiyle veraset ve intikal vergisinden biraz farklı bir vergi. Her ne kadar servet vergisi içinde de yer alsa, çünkü emlak vergisini e, merkezi yönetim toplamıyor, yerel yönetimler topluyor. Bizde emlak vergisini tahsil etme yetkisi belediyelerde. Bu açıdan bir e, farklılığı var. E, ikinci farklılık, e, hocamın da dediği gibi yirmi milyona yakın bir mükellefi var. Çok mükellefi oldukça fazla olan bir vergi. Ve e, yine veraset ve intikal vergisi gibi aslında emlak vergisi adı altında iki vergiden oluşuyor. Bina vergisi ve arazi vergisi. E, Evet hocam, bina vergisi ve arazi vergisinin e, oluşturan emlak vergisinin konusu nedir? E, Ki burada daha çok ne üzerinden ödeniyor vergi? İsterseniz kısaca da ona değinebilirsek.
hı hı, evet. E, son servet vergimiz çok sayıda insanı e, ilgilendiriyor. E, mükellef sayısı çok fazla. Canatay Hoca'nın söylediği gibi e, merkezi yönetim tarafından toplanıyordu bu vergi de. Yani üç yüz e, kaç milyar dedik? üç yüz yirmi milyar T L önümüzdeki yıl toplanacak vergi gelirleri arasında idi. E, seksen altı yılında e, belediyelere devredildi. Yani belediyelerin de gelire ihtiyacı var. E, artık o merkezi yönetimin arasına girmiyor bunlar. Tamamen belediyeler kendi bütçelerine bu vergileri e, topluyorlar. E, bir bu şekilde diğer vergilerden ayrılıyor bu. E, diğer taraftan e, iki, burada da iki alt e, başlık var. Bir binalar var vergi aldığımız. Bir de arazi var.
Ee, arazinin içerisine bu sefer dokunmadan geçti vallahi ee, şey. E, matrah nasıl hesaplanıyor? Bina var, arazi var e, dedik. E, bir binanın değerinin belirlenmesi lazım. E, arazinin değer, değerinin e, belirlenmesi lazım. Bu değerleme nasıl yapılıyor diye bakınca e, işte şuradaki e, şeylerde bu e, gösteriliyor. Bir öncelikle diyor, ne diyor? Dışarıdan binanın yüz ölçümü e, yüz ölçümü normal inşaat maliyet bedelleriyle çarpılır. Normal metrekare başına normal inşaat maliyet bedeli neyse yüz ölçümü ondan e, çarpıyoruz. Bunu devlet belirliyor, bunu Sanayi Bakanlığı belirliyor.
Şey, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Maliye Bakanlığı hocam.
Evet, e, iki bakanlık tarafından belirleniyor bu inşaat maliyet bedelleri. E, bu rakama işte asansör varsa binada onun ilavesini yapıyorsunuz, bilmem kalorifer varsa onun ilavesini yapıyorsunuz. Ondan sonra yaşına göre bir indirim yapıyorsunuz. Arkasından bu senin uzmanlık alanın, bu tabii e, motorlu taşıtlar vergisi. Arkasından şu dört yılda bir mi belirleniyordu o dördüncü sıradaki de dört yılda bir e, belirlenen e,
Arsanın metrekare değeri
arsa arsa payına isabet eden değer ekleniyor.
ekleniyor.
Yani ne kadar arsa üzerinde o bina e, yapılmış, o ilave edilip e, binanın bu şekilde emlak vergisi değeri bulunuyor.
Aslında hocam buradaki olay şey, bir binanın değeri, emlak vergisinin esas değeri neyden oluşuyor? Binayı inşa etmenin bedeli artı binanın oturduğu arsa, işte arsa payı kaç e, bağımsız bölüm varsa ona göre belirleniyor.
Alan.
Ve dediğiniz gibi bu komisyonlar tarafından e, arazi ve arsa değerleri belirleniyor.
Evet. Evet, bu dört yılda bir önümüzdeki yıl yapılacak değil mi?
Önümüzdeki yıl
Dört yılın e, şeyi önümüzdeki yıl yeniden belki ciddi ölçüde bu ödediğimiz emlak vergilerinin matrahları artacak. Dolayısıyla vergilerimiz de artacak. Vergi oranlarına bakınca en düşüğüne bakıyorsunuz bir var, yüzde bir.
binde
Şey, binde bir değil mi? Yüzde bir olursa çok yüksek, e, çok yüksek vergiler olur tabii binde yüzde bir olursa.
alıştığımız için biz hepimiz de
Binde birden başlıyor matrah çünkü çok yüksek. Yani e, yüz bin T L, bilmem üç yüz bin, beş yüz bin T L matrahlar. E, birden başlayıp kaça kadar çıkıyor? Binde altıya kadar e, çıktığını görüyoruz. En düşük vergiyi nereden alıyor?
Konut var bu işin içerisinde. E, oturduğumuz yerler bunlar, daireler, arsalar var, araziler var, diğer binalar var. En düşük vergi oranı e, konutta ve arazide. Yani bir de bunları sizin emlak e, büyükşehirin sınırları içerisinde mi yoksa Büyükşehir Belediyesi sınırları dışında mı, ona bağlı olarak da değişiyor. Büyükşehir sınırı içinde mi yaşıyorsunuz siz, dışında mı?
İçinde.
İçinde, Eskişehir'de ise emlakınız, içinde yaşıyorsunuz. O zaman iki kat ödeyeceksiniz. Şunlar büyükşehir dışındaki vergi oranları. Büyükşehir, Eskişehir içinde bir daireniz varsa binde iki e, oranınız. Arsanız varsa binde altı en yüksek. E, bu şekilde e, oranlar bu şekilde belirlenmiş.
Evet hocam, e, süremizi geçtik hatta biraz da. E, teşekkür ederiz.
Evet.
E, üç vergiyi kırk dakika içerisinde e, yani bu şekilde e, özetlemeye e, çalıştık. E, hocamın dediği gibi gelir olarak e, çok ciddi anlamda e, olmasa bile e, mükellef anlamında e, en fazla mükellefi barındıran vergilerdi servet üzerinden alınan vergiler. E, teşekkür ederiz hocam tekrar. E, arkadaşlara da sizlere de teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
E, bir sonraki programda buluşmak üzere.